Değerli izleyiciler, öncelikle YouTube kanalıma abone olaraktan desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğeni atmayı unutmayın değerli izleyiciler. Değerli izleyiciler, bak şöyle gördüğünüz gibi adamın 10 dönüm bahçesi varsa kesinlikle 5 dönümünü kesiyor arkadaşlar. Bak şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar kesiyor. Neden kesiyor? Susuzluktan kesiyor arkadaşlar. Büyük bir su sıkıntısı var. Bak da gördüğünüz yerde havuzlar var. Şöyle arkadaşlar. Kiraz hiç dayanamadı bir sene. Kurumaya meyil verdi. Kurudu bir kısım. Değerli izleyiciler, bak şöyle gördüğünüz gibi. Bak burada da bir havuz var. Ne yazmış adam oraya? Havuza girmek yasaktır. Bu dökme suyla değirmen dönmez. Bak havuzlar yapıldı. Herkesin havuzu var. O da yeterli gelmedi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bak. Bak arkadaşlar, bahçeler hep kuruyor. Neden kuruyor? Susuzluktan kuruyor değerli izleyiciler. Değerli arkadaşlar, bir atasözü vardır. Yalnız taş duvar olmaz derler bizde. Yalnız taş duvar olmaz. Gerçekten yalnız taş duvar olmaz. Çünkü birlik olmak lazım. Nasıl birlik olmak lazım? Bu köyü, bu köyün sulama sistemini birlik olaraktan bir yere baraj kuraraktan toplu vaziyette çözerseniz, yani çözülürse belki bu işler randımana girer arkadaşlar. Şu anda çiftçi hiçbir şekilde ümitsiz halde. 10 gün sonra kara kış gelecek. Kara kışta bizde bir söz vardır. Gözsüz muarlar gözlenir diyerekten gerçekten kuru dereler akması lazım ama öyle bir şey yok. Şimdi olmuyor, akmıyor arkadaşlar. Ne yapsın vatandaş? Bu işte biraz çaresiz. Değerli arkadaşlar şöyle gösteriyorum bak. Burası da bizim bir dakika, orada bir arkadaş var. Ona soralım bakalım bu neymiş bu. Bu dikili ağaçlar. Bak arkadaşlar şöyle. Bak kuruyor arkadaşlar. Çok emekler verildi. Zamanında fidanını bulamazdık bu kirazın biz. Apo. Dur dur. Selamünaleyküm. Arkadaşlar.
Arkadaşa soracağız şimdi. Ama bu ağaçlar dikme mi, kendinden yetişme mi?
Bunlar dikim yapıldı. 93-94 tarihi gibi.
Bu özel dikim mi?
Veya 2003 tarihi, yanlış söyledim.
Özel dikim bu.
Özel dikim, evet.
Köy dikimi.
Evet.
Burası köy muhtarlığına mı tahsisli?
Muhtarlığın adına, evet.
Yani burası köy muhtarlığına tahsisli. Bak arkadaşlar, katran ağacı dikimi.
Evet.
Bak yetişmiş, neredeyse kesime gelmiş. Buna katran derler. İleride burası bu köye çok büyük bir para getirir değil mi?
Getirir, evet.
Değerli izleyiciler, şöyle gördüğünüz gibi bak arkadaşlar. Bak arkadaşlar. Herkes tarlasına, biz eskiden dağlarda koyun giderken su birikirdi taşlara. Kaklık derdik, kaklık. Herkes tarlasına birer havuz kurmuş ama o da patlamış, çatlamış. Adamlar ne yapsın? Şöyle gördüğünüz gibi bak kupkuru arkadaşlar. Çare mi? Değil. Sence çare mi bu?
Değil.
Abi bu, ben demin anlattım da bir de sen anlat bakalım. Nasıl olması lazım? Bu su sistemi, bu köyde birlik olaraktan bir yere bir baraj yaptırılsa ne olur?
Bu bireysel amaçlı yapılanların tamamı zaten ekonomisi bitti. Tekrar bir daha böyle yapma şansı yok. Bu muhtarlık nezdinde baraj olan bölge var. Yani eski ama doldu şu anda. Bunu biraz temizlik yapılıp köylü halkından biraz destek sağlayıp devletten de ekipman, makine desteği alarak böyle bir 2 aylık veya 45 günlük bir su tasarrufu sağlanabilir.
Yani şu şimdi gideceğimiz yerdeki dereden.
Evet.
Devam edelim. Arkadaşlar biz yürümeye devam edelim. Arkadaşlar havada bahar günü gibi vallahi affedersin ot eşeğin karnına çıktı. Arkadaşlar bak ne anladı arkadaş? Bireysel bu iş çözüm değil diyor. Bireyseldeki para da bitti diyor. Vay anasına vay. Çok düşündürücü bir olay. Arkadaşlar bu şekilde giderse bu köy yeni bir köydür. Serpil köyü çok göç aldı. Göç vermeye mahkum olur arkadaş bu köy ileriki zamanlarda. Öyle giderse. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bak. Bu adam da altına bir şeyler yapmış. Şöyle. Değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi paralar hep buralara gömüldü ama Şöyle bir arkadaşımız geliyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Osman.
Ne cihaz nereye gösteriyor?
Niye? Cihaz işte bak mikrofon tutmak sana da nasip oldu.
Çok kafan karıştırmayalım. Şöyle sakin kafayla.
Sakin kafayla arıyoruz, öyle bir sıkıntı yok da.
<laughs> Tamam.
Nereden geliyorsun?
İyi vallahi işte çöpe varıp geliyor işte.
Mantarcılığıyla uğraşıyorsun Osman.
Abi şimdilik öyle.
Öyle şapkayı çıkar da bir vatandaş bir görsün.
Şimdilik öyle abi ya.
Şimdilik öyle.
Öyle şimdi vaziyetimiz yapıyor.
Yani ben şimdi geldiğim yerde baktım Osman.
He.
Bahçeler kurumuş, herkes havuz yapmış, patlamış, çatlamış. Yani vatandaş zor durumda.
Abi.
Nasıl olması gerekiyor sence? Yani bu köyün birlik olaraktan bir baraj yapsa.
Abi Allah bugünümüzü aratmasın ya. Başka ne diyeyim ben? Apaya sor.
Şunu oraya doğru gideceğim ben, dur sen.
Abi gerisini ona sor gari. Allah bugünümüzü aratmasın abi.
Dur lan bir dur bir dur. Bayram bayram.
Heh.
Şu, dur, iki konuşuyor ya.
Tamam söyle abi.
Kendini tanıt bakalım sen bir.
<laughs> Mustafa abi enderini böyle bir yerlere falan koysun millet güler ya.
Lan abi gitme lan bir gel.
Ende işler Mustafa abi.
Arkadaş bak adam ben diyor çok anlatmak istemiyorum diyor.
He. He.
Çünkü neden?
He.
Adam bahçeyi bir gördüğüme göre hiç demiş zaten kurumuş.
Evet.
Mantarcılığıyla uğraşıyor bu arkadaşımız değil mi?
Abi.
Mantardan ekmek yiyoruz ama o da bitecek gibi Osman, doğru mu?
Abi ne diyelim?
Osman sen Ayval'dan kimin torunusun?
Abi.
Dedeni biliyorum ben sana, Hacı'yı.
<laughs> Abi dedeme Hacı Hasan, öteki dedeme Hatip Osman derler abi.
Hatip Osman derler. Hadi sana kolay gelsin.
Abi var olasın.
Arkadaş bu adam işte işleri var. Neyse biz devam edelim yürümeye. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi herkes kendi gücüyle havuz yapıyor ama çözüm değil diyor. Osman da diyor ki mantarcılık da bitecek diyor ileriki zamanlarda diyor. Ya Allah bugünümüzü de aratmasın diyor. Doğru konuşuyor adam. Allah bugünümüzü de aratmasın. Değerli izleyiciler şöyle gördüğünüz gibi bak. Karşıda Kızılkaya. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar hiç görmediğiniz çaresizliği Serpil köyünde görebilirsiniz. Bak adam ne yapmış arkadaş. Bak ne kadar mücadele vermiş. Bak ben daha ilk defa görüyorum. Bak. Pusula. Adam buraya getirmiş arkadaş. Ucuman bir tanker gibi bir şey koymuş. Bir bidona benzer bir şey. Buradan tonluklarla su çekerekten bildi herhalde öyle. Buraya su doldurmuş. Buradan da Bahçeye mi basmış herhalde öyle. Abi bu işler hep çaresizlik, son çırpınışlar. Bana sorarsanız. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani çaresizlik. Allah'ım yardım etsin. Yağmur yağarsa köylünün işi olacak. Yağmur yağmazsa köylünün işi çok zor arkadaş. Üretim bitmek üzere. Ne olacak böyle? Allah Allah. Onu. Arkadaşlar kocaman kocaman maşallah bir havuza geldik. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ano, bak değerli izleyiciler. Buranın, bu köyün hemen de en büyük çiftçilerinden arkadaşımız. Selamünaleyküm Apo.
Aleykümselam.
Kara kara düşünüyorsun ya, neye düşünüyorsun?
Havuz nasıl olacak? Sulamayı nasıl yapacağız?
Bir de yırtılmış değil mi bu?
Evet.
Porsuk mu? Sansar mı yırtmışsın porsuk?
Onu bilemedik. Bilemedik ama susuzluktan dolayı doğa hayvanları hep burada su geliyor.
Nereden girmiş? Vay be. Sana bunu 10 sene 15 sene önce ben böyle bir şey olacaksam inanır mıydın?
Evet aynen.
İnanmazdın değil mi?
İnanmazdık.
Yani bu çözüm diye bunu yaptın, dünya masraf ettin.
Bu hep geçici çözüm.
Yani yangını söndürme şansımız yok ancak
Yok. Kalıcı bir çözüm üretemedik.
kalıcı çözüm üretemedik. Her taraf sondaj oldu, su yok.
Evet. Bölgede büyük baraj sistemi gibi yapacağımız yakınımızda var. Ama büyük güç isteyen bir yer. Halkalı olacak bir yer. Güç isteyen bir yer. Şu anda son nokta olarak orası kaldı.
Apo isteyecek bu köy o barajı yapar.
Rahatlıkla yapar.
Yani Serpe köyünün yapamayacağı, ben çaya gittim. Çay köyüne. Orada bir baraj yeri var ki bizim köyün eline geçecek orayı bir ayda baraj yapar.
Evet.
Ya insanların da ümidi kırılıyor değil mi?
Tabii ki.
Bu aynı bizim çadırın üstüne naylon çekip de soğuğu atıp da çadırın ıslandığı gibi. Bu da çözüm değil abi.
İşte çaresizlik, çareler üretiyor insana.
Çaresizlik, çaresizlik de. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Aynı gördüğünüz gibi vatandaş biraz çok muzdarip. Şu baraj yapılacak olan yere kadar gitsek ya sen yine.
Gidelim.
Gel bakalım. Arkadaşlar herkes baraj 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 diyor. Şu baraj yapabileceğimiz yere kadar bir gidip bak değerli izleyiciler, bu adam çözüm üreterekten bağını bahçesini kurtaramazsa bu köyde hiç kimse kurtaramaz. Neden?
Bence yani benim görüşüm. Kurtaramaz abi. Böyle basit değil.
2 yılda 2 milyonu geçti tarıma yaptığımız masraf. Sulama açısından.
2 yılda 2 milyonu geçti. Tarıma yaptığımız masraf.
Evet. Sulama açısından sadece.
Sulama açısından sadece. Değerli izleyiciler, şöyle geyikleri de tanıyalım. Tabii dağlarımız Geyik Dağı. Bak gördüğünüz gibi. Şöyle yürüyoruz arkadaşlar. Ramazan Kıvrık'ın bir lafı vardı. Kalsa da atımızın nalları yollarda biz yürümeye devam edeceğiz. Bizim işimiz yürümekle, gezmekle bitiyor. Arkadaş onun başını ayı mı kırdı yoksa ne kim kırdı lan? Apo.
Onu bilmiyoruz ha.
Allah. Şöyle yürüyelim arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bak şurada da bir sondaj atıldı. Burada da su çıkmadı değil mi?
Burada çıkmadı.
Çıkmadı. Bilmiyorum da 200 sondaj oldu bu köyde ya. Değil mi?
Yaklaşık vardı.
Arkadaşlar hayvancılıkla geçimi sağlıyormuş eski bu köy. Hayvancılık da bitti. Dağlarda canavara teslim ettik. O ormana baksana sen. Maşallah maşallah. Bunu yapacak adam da kalmadı. Doğruyu konuşacaksak. Değerli izleyiciler şu anda son çare arkadaşımız dedi ya baraj dedi. Bir gidelim bakalım baraj dediği yer nasıl bir yer? Bir göreyim bakalım. Çok merak ettim yani. Hakikaten yapılabilir mi? Yapılabilir. Arkadaş bunun birisi şu bir çeşit ağacı bu katıran bu ne?
Bu mu?
Ha?
Bu da farklı sebepten değil. Bilmiyorum onu.
Bu katıranlar da seyrelmesi gerekiyor. Bak 3-4 tanesi bir arada çıkmış. Birbirini boğmuş.
Evet.
Arkadaşlar burası Torosların ucu bak. Burada bir yörük yurdu var. Bu köy yörük köyüdür. Ama bak adam herhalde davarçılığı bitirmiş. Bak ağalı kalmış burada. At ölür, nalı kalır, yiğit ölür, namı kalır. İşte yörüğün böyle yurdu kalır arkadaş. Bak buraya güzel ağal yapmış. Ama o da bir yere kadar. Bak buraya şeyi var.
Değerli arkadaşlar, burada da bir yatak yeri var. Adam en son herhalde yatağı da yakmış gitmiş. Baksana. Canından bezmiş. Yatağı da yakmış arkadaş. Burayı terk etmiş vaziyet. Bundan ibaret. Şöyle baktığım duruma göre. Arkadaşlar şöyle o dağlardan sürü sürü davarlar gelirdi. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bak. Harıl harıl akardı bu dereler. Şu anda kuru dere vaziyetinde. Gel buraya. Değerli izleyiciler bak böyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar geçen sene bu dere bir hafta zor aktı. Ama bu su akarken buraya geldim. Ben ala yazdı. Korktum hatta. Yani şu anda kuru ama arkadaşlar şu vatandaşın emeğine bir cihaz bakın. Bu dereden su akarsa buradan tarlasındaki yapmış olduğu havuza su götürecek. Bilmiyorum da bu köyün bu boruya gömdüğü para kaç trilyon oldu ki ya?
Ortalama bir hesap yapılmış.
He.
Boğaz'da yapılan sondajlar Boğaz'a olarak ve havuzlar dahil olmak üzere 5 milyar şu an. Bu da yeni hesapla, evet.
Ne oluyor? Ben diye yeni hesap, ben eski hesap mı?
Bu da iki tane üç tane baraj yapıyor.
Allah Allah.
Boğaz'ı kurtaracak şekilde baraj yapıyor. Ortalama yapılan bir hesap bu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bizim arkadaşın baraj baraj dediği yer burası. Ama öyle mi bu?
Aynen burası. Bu havza ileriye doğru gidiyor zaten.
Sonra geç.
Devlet buraya bir şöyle. Evet.
Zaten burada çok da bir iş gücü yok. Burada toprak iş makineyle alınıp bu tarafına dökülecek.
Ama bu dökülecek de burası, yani burası yükseltmeden olacak mı burası sence?
Uzun mesafeler de yok. Önce iç havza temizlenmesi lazım. Derinleşmesi lazım.
Olmadı burası. Şuraya gidelim. Neden olmadı? Karşıda şey görüküyor. Başımız iş çıkarız. Ben oraya geçiyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi çiftçi arkadaşımızın ağzından dinleyeceğiz. Evet Apo, sen dinliyorsun.
Şimdi burası buradan aşağıya taşlı koruma yapıldı. Ve üst tarafı havza çok geniş bir havza. Topraklar ve hafriyatlar burası alınarak dibinde yan tarafa dökülerek hem çevreyi kirletmemiş olacağız, düzenlemiş olacağız, ağaçlandırma, yeşil saha, hem burada tarıma kazandırılmış olacak.
Yani burası sen dediğin şekil yapılsa bu köylüyü kurtarır mı?
En az 50 gün, 2 ay demeyelim ama 40-50 gün arasında bu vadedeki meyvelerin sulanmasını sağlayabilir.
Burası biraz daha mesela şöyle, burası bir bak kaya. Bu tarafı.
Evet. Aynen.
Bu tarafı da böyle bir kaya. Biraz daha burası yükseldiyse ne olur önü?
Tabii ki buradaki harfiyat alındıktan sonra burası yükselecek zaten. İkinci yapılması gereken de bu yükselti. Bu bent.
Ya çok zor da değil bak.
Değil.
Şurası kaymış. Şurayı daha şöyle alacaksın.
Evet.
Değil mi? Şurayı da şöyle alacaksın. Oynak bir toprak.
Aynen. Zaten bu zaman kaybetmeden ivedilikle yapılması gerekiyor. Çünkü kış suları burada biriktiği için
Mutlaka ihtiyar heyeti bu işlere başvurudur yani mutlaka.
mutlaka muhtarımız da öyle. Yani bir çalışması vardır. Devam etmektedir ama dediğimiz gibi insanlarda da çiftçimizde de para bitti, tükenmek üzere. Son çare olarak burası var. Burası eğer olmazsa Serpilköy'de çiftçilik, tarım biter. Ve bu meyvecilik tarımı da bittikten sonra 30 yılda burası kendisini yenileme şansı olmaz.
Sonra ileriye doğru gidelim. Evet. Yani tarım tamamen bitti. Burada her şey biter. Doğru mu?
Isparta'daki halıcılık sektörünün bittiği gibi burada da meyvecilik sektörü biter.
Ha. Ben bunun biteceğini görüyorum. Neden görüyorum? Abi suyun olmadığı yerde hiçbir şey olmuyor.
Evet.
Doğru mu? Değerli izleyiciler bak. Çiftçi ne anlatıyor? Adam doğru konuşuyor. Halı sektörünün bittiği gibi diyor, bu sektör biter diyor. Arkadaşlar elma deyip de geçmeyin değerli izleyiciler. Değerli yetkililer. Her taraf dumansız fabrika ya. Elma bahçesi öyle boş bir iş değil ki. Herkes ekmek yiyor.
Değerli izleyiciler, şöyle size bu arkadaki havzayı da göstermek istedim. Gerçekten burada çok büyük bir havza var arkadaşlar bunun arkasında. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu dere bayağı da gidiyor değil mi?
Tabii ki gidiyor, gidiyor. Havza geniş. Biraz çalılıklar oluşmuş, ormanlaşmış.
Evet.
Bunlar çok basit yani iş makineyle yapılabilir durumda bir bölge burası.
Evet.
Yani üretim olmazsa kalkınma Serpil Köyü'nde olmaz.
Üretim olmazsa kalkınma Serpil Köyü'nde olmadığı gibi Serpil Köyü bittiği zaman yani bu köyden ne kadar kişi ekmek yiyor en azından buranın 150 hanem bizim burası.
Evet, 150 hane.
150 haneyi 4 ile çarp.
600 diyelim. 600 kişi istihdam sağlıyor burada.
600 kişiye istihdam sağlay, 600 kişi ekmek yiyor.
Evet.
Kaç bir 600 kişi de burada çalışaraktan ekmek yiyor.
Evet. Devlete vergiler var. İnsanların çalışmış olduğu maaşlar var, evlerini geçindirdiği var. Geçim kaynağı Serpil Köyü'nde fazla. Mantarcılık sektörü var.
Evet.
Soğuk hava paketleme tesisleri var. Fidancılık var.
Hayvancılık var.
Evet.
Arkadaşlar Serpil Köyü üreten bir köydür. Fakat Serpil Köyü de bugünlerde garibanlaşmaya devam ediyor. Neden? Üretim biterse her şey biter arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar burası gerçekten yani inanılmaz derecede bir baraja elverişli bir yer. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha ilerisinden yani şöyle bir gösteriyorum bak arkadaşlar, bak şöyle.
Burası zamanında çocukluğumuzda göl gibi olurdu. Yukarıdan giderdik.
Evet, buradan bir yol gider.
Evet.
Taş o taşın altından değil mi?
Burası gömgök olurdu. Yani derin olurdu burası.
Geçilmezdi yani. Ama tabii mil çaka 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 dolmuş.
Evet. Temizlik yapılması lazım.
Ha, burayı 100 metre ineceğim.
O kadar inmesine de gerek yok. Yani havza geniş olduğu için
Yapılması gereken, acilen yapılması gereken ve bu köyü kurtaracak olan burası değil mi?
çok acil, ivedilikle yapılması gereken bölge bu.
Yapılır mı?
Diğer bölgeler tarım arazisi, artık orası bertaraf ediliyor. Gün geçtikçe havuzlar yapılıyor.
Ya burada 100 havuz demek 100 dönüm araziyi bitirmek demek değil mi?
Aynen öyle.
Bir dönümüne kalmıyor ki, toprağımı var 200 dönüm. Yani ne demek 200 dönüm? Değerli izleyiciler, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.